Hadi bir araba alak. Hadi bir araba alak. Hadi bir ara araba alak be. Paramız var. Paramız var sonuçta. Paramız var sonuçta. Hemen bakalım. Oha, fiyatlar da uçmuş be. Fiyatlar uçmuş. Şuna bak. sekiz bin, beş bin beş yüz, bin dolar. Bu ne oğlum? Ha, çantamdan ben bir paramı al, paraları alak. Hı, paraları aldı. Kaç paramız var bir bakayım. Kaç paramız var bir bakayım. Ait. bin beş yüz dolar. bin beş yüz dolar. Evet, bunu alabiliriz. Sadece bunu alabiliriz. Sadece bunu. Hadi. Alalım gitsin. Aldık gitti. Hadi binin. Hadi binin binin. Binin bir ev bul, ev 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 soyalım. Ev soyak. Ev soyak, evet. Ev varsa tabii varmış. Tamamdır. Paramız kalmadı. Evet. Yok. Yok. Dolarımız var bizim. Nedense. Ah. Evet. Ah, nerede oğlum? Aha, evler, ev bulduk. Dolu mu ev? Bombamız var. Aa, kapı açık. Kapı açık. Hemen koşun. Burada değil. Ee, burada değil. Lan şuraydı Allah'ım. Aldık. Koçin. Adamlar yere düşmüş. Ne yapayım, yere düştüyse banlamadan kaç kaç kaç. Alim aldık Alim. Alim banlanacak. Alim koş. Bitirici. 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 Alışmışım. Oha, girdi adam. Koş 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 koşun koşun koşun.
Alamadım. Hayır. Bunu yapamam. Allah. Geldim geldim. Alın. Oh. Koş bitirici. Koşun koşun koşun. Bitirici gel. Binin. Hemen diğer eve. Diğer eve. Soyun bu kasayı ben de biliyorum. Allah adam evde. Gelin. Gelin. Aha bu ev. Adam kapıyı açık bırakmış. Heh. Aldım of. Bomba paramız var bomba. Bomba paramız var. Bomba para. Bomba. Para var. bin beş yüz. iki bin beş yüz. iki bin. iki bin beş yüz. iki bin. iki bin beş yüz. Bu ne? Bu kim lan? Silahım nerede lan benim? Dur. Dur. Bitirici. Dur bitirici. Biz bu hızını niye arttırmadık? Dur sana. Oğlum biz bunu neden hızını? Oğlum. Hızını niye arttırmadık? Arttırmadı. Bunun hızını, hızını niye arttırmadık? Gelin lan. Keskin gel. Keskin gel. Nereye gidiyorsun Keskin? Ya var ya. Ya var ya. Bence biriktirecekti. Biriktirecektik. Of ya.
Araba işimize yaramadı. Vururum seni. Lan ol. Sen ol. Arabayı patlatıyor. Senin yüzünden para boşa gitti. Para boşa gitti. Senin yüzünden para boşa gitti. Araba aldık, işimize yaramadı işim. İşimize yaramadı. Of! Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Of ya. Ne zaman? Aha. Parayı buldu. Gel. Bu parayı biriktireceğiz. Bu parayı biriktireceğiz. T. T. Bu parayı biriktireceğiz. Hayır. Hayır, araba almayacağım. Araba almayacağım. Biriktireceğim. Almayacağız. Haklısın lan. Nasıl lan keskin? Nasıl lan keskin? İkimizden de haklı. Aa, gidiyorum şimdi. Ya. Tersi de arabada alalım. Olur, alırız. Alırız.
Ha. Ah, ah çok yorulduk. Ne kavga oldu ya. Ama sanki kimseye bir şey olmadı. Sonunda be.